Çalışmalarımızda el analizinin yanı sıra doğum tarihi, isim ve soyisim analizi, dördüncü çalışmamız olarak da arkadaşlar eş ve sevgili uyumu analizini sizlere iletmekteyim. İşte kişinin baştan aşağı çözümlendiği, tamamıyla bilimsel ve entelektüel bir yön taşıyan el okuma sanatı, İslam dünyasında palmistri, ilmi sima, ilmi firase sanatı olarak geçen bu yapı, Batı'da palmistri ve şiromansi sanatı olarak bilinmekte. Evet, yine Hindistan, Roma, Mısır, Çin, Tibet gibi kadim uygarlıklarda, Yunan'da da çok önemli bir yere sahip olabilen el okuma analizi entelektüel bir çalışmadır. Kesinlikle afaki herhangi bir bilgi içermez. Afaki bilgiler dinimize göre şirk ve haramdır. Fal grubuna girer. Bu da profisidir teknik manada.